Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Bir hatırlayalım. Size vermiş olduğum bir ifadenin en sade halini istiyorum. Hemen sonunda çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar bu tarz sorular en zor görmesi olan, çözümünün en zor görüldüğü soru tiplemelerindendir. Fakat bu soruyla birlikte bu sırrı da alacaksınız zaten. Öncelikle ne yapacağım? Dikkat edin. Sevgili payı alıyorum. 6 tane x kare artı 5 tane y kare artı 17xy artı 13y eksi 6. Şimdi arkadaşlar hepinizin şu 17xy'yi 6x kare ile 5y kare arasında olmasını düşündüğünüzü görebiliyorum zaten. O düşündüğünüz kısmı yapayım. Çünkü düzenlilik açısından bu önemli. 6 tane x kare, 17 tane xy artı 5 tane y kare artı 13 tane y eksi 6. Evet. Şuradaki 3 kardeşimizi adam edeceğiz şimdi. Burası 3x ile 2x'in çarpımı. Diğer taraf ise y ile nedir arkadaşlar? 5y'nin çarpımıdır. Arkadaşlar çapraz çarpıma dikkat edelim. 15xy bu taraftan geldi. 2xy ortadaki 17xy'yi verdi. O zaman bu ifadeyi tekrar yazalım. 3x artı y ile 2x artı 5y'nin çarpımı artı 13 tane y eksi 6. Bakın bu kısım aynı normal sıradan bir çarpanlara ayırma gibi. Yani şurada yan tarafta örnek vereyim. X kare eksi 2x eksi 3. Ne yaparsınız? Burası x ile x'in çarpımı. Burası eksi 3 ile artı 1'in çarpımı dersiniz. Örnek. Burayı da ben ne diyorum? 3x artı y ile 2x artı 5y'nin çarpımı. Aynen x ile x'in çarpımı gibi. Peki diğer tarafa geliyorum. Sevgili eksi 6'yı da nasıl yazacağım arkadaşlar? Buradaki x'ler yok olacak da sadece elimde 13y kalacak gibi. Yani dikkat edin 3 ile eksi 2'nin çarpımı biçimini yazıyorum. 3 ile burayı çarpacak olursam arkadaşlar 6x artı 15y eder. Diğer tarafı çarpacak olursam bu sefer de eksi 6x eksi 2y eder. Artı 6x ile eksi 6x gider. Bakın 15y ile eksi 2y'nin toplamı da ne yapar? 13y yapar. Yani ortayı verir. Demek ki bu ifadenin yani sevgili payın çarpanları ayrılmış hali nedir arkadaşlar? 3x artı y artı 3. Çünkü yan yana yazıyorduk. Hepimiz biliyoruz. 2x artı 5y eksi 2 ile çarpımı. Şimdi bu bulduğum ifadeyi yukarıda yerine yazıyorum arkadaşlar. Neymiş demek ki? 3x artı y artı 3 kardeşim ne? Kimin? 2x artı 5y eksi 2. Kardeşimin çarpımıymış buradaki ifade.
Şimdi aşağıdakinde ise ne var arkadaşlar? Bizim temel yasamız var. Yani ortak paranteze alınması gereken bir durum var. Ne demiştim sizlere? Ortak parantezlik bir durum varsa soruda daima bunu alın ki soruyu daha rahat görün. 6x kare, o 2xy, 6x kısmında ben bu kısmı 2x parantezini alırsam bakın 2 çarpanı hepsinde var. Bu üç terimin üçünde de. X çarpanı da üçünde de var. O zaman ne yaptım? 2x parantezini aldım. Alınca 3x artı y artı 3 gibi ne oldu? Bir ifade kaldı. Bu durumda da ne oldu burası arkadaşlar? Şu kardeşlerim sadeleşti. Elimde 2x artı 5y eksi 2 bölü ne kaldı? 2x kaldı. Şuradaki 5'i de görünümünü sevmedim arkadaşlar. Burayı da bir düzelteyim. Tam net hepiniz de görebilirsiniz. Hemen dönüp bakıyorum tekrar. Kalem 2x artı 5y eksi 2. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.